Nissan Patrol, iki modifikasyonda 5,6 litrelik 8 silindirli benzinli motorla donatılmıştır, 405, 400 HP güce sahip VK56VD ve VK56D ve 317 beygir gücü sırasıyla. Daha az güçlü olan motor, 2009 Nissan Armada ve Infiniti QX56'da, J60, kullanılan üniteyle aynıdır. Daha güçlü olanı, 2010 model yılında Infiniti QX56, Z62 ve 2014'ten beri Infiniti QX80, Z62'de kurulu olanla aynıdır. VK56VD, DIG doğrudan yakıt enjeksiyon sisteminin yanı sıra VVEL valve zamanlaması ve kaldırma kontrol sistemi ile donatılmıştır. Ancak tüm bu hileler yakıt tüketimini önemli ölçüde azaltmadı. Ve motorun kendisi çoğu zaman sahiplerini gaz pedalına bir kez daha basmaya kışkırtır. Bu nedenle çok az insanda 100 kilometrede 25 litreden az yakıt tüketen 8 silindirli bir canavar vardır. Ancak otoyolda hız sınırına uyup sollamadan, durmadan sabit hızda giderseniz, fantastik, 15 litre elde etmeniz oldukça mümkün. Ne yazık ki muhteşem güç ünitesi kusursuz değildi. Bunlardan biri zamanlama zinciri tahrikidir. Bazı araç sahipleri bu sorunla 15.000 kilometre bile gitmeden karşılaştı, bazıları 100.000 kilometre sonra arızayla karşılaştı, bazıları ise eksikliği ancak 200.000 kilometreye yaklaşırken öğrendi. Üretici kusuru fark etti: sağ silindir sırasının zayıf zamanlama zinciri. Zincir ayrıca yüksek basınçlı yakıt pompasının, HPFP, şaftı tarafından da yüklenir ve bu da gerilmesine neden olur. Hastalığın ana belirtisi, soğuk bir motoru çalıştırdıktan sonra gerilmiş zincirin iç taraflarına dokunmaya başlamasıyla oluşan gıcırtıdır, öğütücü gibi. Olası bir kusur hakkında çok şey duymuş olan bazı otomobil meraklıları, motor bakımı konusunda daha dikkatli olmaya ve gaz pedalıyla daha yumuşak oynamaya başladı. Ancak ortaya çıktığı gibi, motora bakım yapmak sizi talihsizlikten korumaz. Onarımlar ucuz değildir. Değiştirmek için, yüzü tamamen sökmeniz, motorun tüm ön kısmını çıkarmanız ve hatta direksiyon kremayerini sökmeniz gerekecektir. 2013 yılından bu yana değiştirilmiş bir zincir kurulmaya başlandı. Güçlendirilmiş bir zincirin profesyonel onarımı ve kurulumundan sonra, enjeksiyon pompasının aksine rahatsız edici soruna geri dönmeye gerek olmadığını belirtmekte fayda var. Yüksek basınçlı yakıt pompası, kural olarak, 100.000 kilometreye yakın sorunlara, hepsi değil, neden oldu. Ancak bazı sahipler daha sonraki bir çalıştırma sırasında arızayla karşılaştı. Bunun nedeni bir tasarım ve üretim hatasıdır, yakıt enjeksiyon pompası çubuğu tahrip olmuştur. Buna, zamanlama zincirini değiştirirken olduğu gibi tam olarak aynı kurulum işi listesinin yanı sıra zincir tahrikinin doğrudan önleyici değiştirilmesini de eklemek gerekir. Aşağıdaki kusur potansiyel niteliktedir. Kötü yakıt, katalizörleri oldukça hızlı bir şekilde yok eder, 100.000 kilometreye kadar.
Sonuç olarak, motor aralıklı olarak çalışmaya başlar, teklemeler meydana gelir, çekiş gücü gözle görülür şekilde düşer ve arıza göstergesi yanar. Değiştirmeyi geciktirirseniz, katalizör çökebilir ve kalıntıları motora düşecek ve burada silindir duvarlarında onarılamaz hasara neden olacaklardır. Birçok işletme sahibi önleyici korumaya başvuruyor, katalizörleri sorun beklemeden kesiyor, ardından alev tutucular, oksijen sensörü emülatörleri takıyor ve motor kontrol ünitesini yeniden çalıştırıyor. Nissan VK56VD ve VK56D motorları elektrikli soğutma sistemi fan kavramasını kullanır. Debriyaj bimetalik bir plaka, daha önce olduğu gibi, tarafından değil, elektromanyetik bir valf tarafından kontrol edilir. Bazı sahipler, 150.000 kilometre sonra elektrikli kavramada bir arızayla karşılaştı, sıkıştı ve fan deli gibi dönmeye başladı. Bazen iş kendi kendini yok etme noktasına bile geldi. 405 beygir gücündeki bir üniteyle eşleştirilmiş, 7 ileri otomatik şanzıman R7R01B'dir. Ne yazık ki, makine, daha az da olsa, olası hoş olmayan ve pahalı sorun giderme sorunları listesine de dahil edilmiştir. Zayıf noktası tork konvertörüdür. Çalıştırma sırasındaki titreşimler, otomatik şanzımanın yanlış çalışması ve sarsıntılar, onunla ilgili sorunları gösterecektir. Üretici, zincirde olduğu gibi daha sonra sorunlu üniteyi değiştirdi. Bakım programı otomatik şanzımandaki yağın değiştirilmesini sağlamaz. Ancak deneyimli teknisyenler sağduyulu davranmayı ve çalışma sıvısını yine de en az 60.000 kilometrede bir güncellemeyi öneriyor. Dikkat çeken bir nokta göz ardı edilemez. Birçok sahip, kutunun 140 km/saatlik bir hızda donduğunu, hızın artmasının durduğunu belirtti. Bu, yaklaşık 100 km/saatlik sabit bir hızda uzun bir hareket süresinden sonra hızlanma sırasında meydana gelir. Uzmanlara göre kutuyu aşırı ısınmadan korumaya yönelik algoritma bu şekilde organize ediliyor. Neyse ki bu özellik her zaman görünmüyor. Tüm SUV'lar AWD, 4WD 4 tekerlekten çekiş sistemi ve yeni bir ATX-90A transfer kutusuyla donatılmıştır. Şanzımanın 3 temel çalışma modu vardır: otomatik, 4H ve 4 litre. Oto modunda tork, yol koşullarına bağlı olarak ön, %0-50 ve arka aks, %0-100 arasında dağıtılır, araç ağırlıklı olarak arkadan çekişli kalır. 4H modunda tork akslar arasında 50/50 oranında dağıtılıyor ve 100 km/saat hıza kadar kullanılabiliyor. Yalnızca arazi kullanımı için tasarlanan 4 litre modunda daha düşük bir dişli oranı mevcuttur. Çalıştırma yalnızca araç tamamen hareketsiz olduğunda mümkündür. Gerekirse arka diferansiyel kilidini ek olarak devreye alabilirsiniz. Şanzıman ünitelerinde herhangi bir tipik sorun veya arıza yoktur. Nissan Patrol Y62, hidrolik gövde stabilizasyon sistemi olan HBCS ile donatılmış ilk seri üretim otomobili oldu.
Daha önce sistem geniş bir uygulama alanı buldu ve ralli arabalarında iyi çalıştı. Amortisörlerin ve viraj denge çubuklarının rolünü oynar. HBCS, birbirine hidrolik hatlarla bağlanan 4 adet amortisör ve 2 adet hidrolik akümülatörden oluşur. Eşsiz sistem oldukça güvenilirdir. Ancak zamanla sistemdeki basınç düşebilir, 150.000 kilometre sonra, bu da vücudun hareketliliğinde eğilme, yuvarlanma, sallanma, bir artışa yol açar. Durumu düzeltmek oldukça basittir, hidrolik sıvısını değiştirmeniz ve sistemdeki çalışma basıncını ayarlamanız gerekir. Bazı durumlarda, izin verilen seviyenin altındaki basıncı ayarladıktan sonra süspansiyondaki teşhis edilemeyen vuruntu kaynağı ortadan kalktı. Bununla birlikte, hidrolik stabilizasyon sisteminin varlığı amortisörlerin değiştirilmesi işlemini zorlaştırmaktadır. Neyse ki tribünler uzun süre dayanıyor. Genel olarak şasi oldukça dayanıklıdır. İlk ciddi müdahaleler genelde 150 ila 200 bin km'de gerekiyor. Ancak direksiyon, sahiplerini çok daha erken rahatsız etmeye başlıyor. Şikayetlerin nedeni ilk 100 bin kilometrede bile direksiyonda vuruntu ve oynamadır. Sorunun kaynağı alt ara direksiyon milidir. Bazıları birkaç kez değiştirmek zorunda kaldı. Vücut da kusurlardan korunmadı. Özellikle, bagaj kapısının plaka üzerindeki krom plaka bölgesinde korozyonu yaygın bir sorundur. Ayrıca talaşların üzerindeki açıkta kalan metal kısa sürede paslanmaya başlar. Bazen çatıda da benzer hoş olmayan bir resim görülebilir. Ayrıca bir süre sonra krom kapı kollarındaki cila kaplaması sıyrılacaktır. İlk sahipler büyük ölçüde başka bir rahatsızlıkla karşı karşıya kaldılar: cam kapatıcının yanlış çalışması. Kural olarak, garanti süresi içinde bir arıza ortaya çıktı ve giderildi. Küçük eksiklikler arasında kabindeki gıcırtı sesi var, kaynağı, ön camın altındaki dış plastik kaplamadır. Soğutucu bölmesinin kapağı da zaman zaman gıcırdıyor. Her iki durumda da, boyutlandırma yardımcı olur. Bazı sahipler, giriş-çıkış kolaylığı sistemi açıldığında, koltuk ve direksiyon simidi uzaklaşırken, direksiyon simidinin başlangıç konumu ayarlarının zamanla kaybolduğunu belirtiyor, direksiyon kolonu alçalıyor. Sonuç olarak, belirtilen konumu yeniden ayarlamanız gerekir. Yaşla birlikte ortadan kaldırılması pahalı olan başka bir kusur ortaya çıktı. Tuzlu kış şartlarında kullanıldığında alt kısımda bulunan arka klima devre tüpleri çürür. Yüksek maliyet, çizginin, gövde ile çerçeve arasında, döşenmesinin özelliklerinden ve değiştirme prosedürünün karmaşıklığından kaynaklanmaktadır.